Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili izleyiciler, ekranlarınıza astrolojinin en derin köşelerinden, balık burçlarının kalbine dokunan yepyeni bir hafta yorumu ile geliyoruz. bir yedi Eylül tarihleri arasında gökyüzünün büyük sahnesinde siz balıklar için önemli dönüşümler, duygusal yoğunluklar ve ruhsal farkındalıklar ön plana çıkıyor. Yol gösterici bir üslupla aktaracağımız bu yorumda, Balık burcunun sezgisel dünyasına, ilişkilerdeki hassas dengelerine, iş ve kariyer alanındaki yeni gelişmelere ve sağlıkla ilgili denge arayışlarına ışık tutacağız. Şimdi, gelin gökyüzünün perde arkasını birlikte aralayalım. Haftaya girerken balık burçlarının yaşamında tıpkı sabahın ilk ışıkları gibi yavaş yavaş beliren bir uyanış enerjisi dikkat çekiyor. Güneşin Başak Burcu'ndaki ilerleyişi, siz sevgili balıkların karşıt burcunu aydınlatırken, ilişkiler, ortaklıklar, işbirlikleri ve hayatın karşılıklı dengeler üzerine kurulu alanları güçlü bir şekilde gündeme geliyor. Bu dönem, yalnızca bireysel kararların değil, karşınızdaki insanların da etkisinin büyük olacağı bir süreçtir. Tıpkı bir haber stüdyosunda, tüm detayları izleyiciye aktaran spikerin dikkatli bir gözlemle haberi sunması gibi, sizler de hayatınızdaki gelişmeleri dikkatle okumalı, ilişkilerinizin satır aralarındaki mesajları anlamaya çalışmalısınız. Balık burçları için bir yedi Eylül haftası, adeta duyguların pusulasını yeniden ayarlama haftası olacak diyebiliriz. Gökyüzünde Merkür'ün Başak Burcu'nda geri hareketi, ilişkilerde geçmişe dönük konuların gündeme gelmesine, unutulmuş gibi görünen meselelerin yeniden masaya yatırılmasına neden olabilir. Bu, özellikle ikili ilişkilerde netlik arayışı ve hesaplaşma dönemini işaret ediyor. İş hayatında ise, ortaklıklar ya da iş arkadaşlarıyla iletişimde dikkatli olmanız gerekecek. Çünkü küçük yanlış anlamalar bile büyük yankılar yaratabilir. Burada siz sevgili balıklara düşen görev, sakin kalmak, duygusal yoğunluklar arasında doğru kelimeleri seçmek ve aceleci adımlardan kaçınmak olacaktır. Haftanın enerjisi, aynı zamanda iç dünyanızda güçlü bir sezgisel derinlik de yaratıyor. Özellikle üç ve dört Eylül tarihlerinde Ayın Yengeç Burcu'ndaki seyri, size adeta ruhsal bir nefes aldıracak. Bu günlerde hayal gücünüz artabilir, sanatsal yönleriniz ön plana çıkabilir ve kalbinizin derinliklerinde taşıdığınız duyguları daha açık bir şekilde ifade etme isteği duyabilirsiniz. Bu süreç, hem ruhsal açıdan şifa bulabileceğiniz hem de çevrenizle daha samimi bağlar kurabileceğiniz bir zaman dilimi olacaktır. Adeta içsel bir haber bülteni gibi, kalbinizin size aktardığı bilgileri duyacaksınız. Burada önemli olan, bu mesajları doğru yorumlamak ve onları hayatınıza yön veren bir rehber haline getirmek olacaktır.
bir yedi Eylül haftasında balık burçları için bir diğer dikkat çekici nokta, maddi ve manevi değerler konusunda yaşanacak dalgalanmalar. Özellikle haftanın ortalarında, beklenmedik bir ödeme, geçmişten kalan finansal bir konu ya da ertelenmiş bir alacak gündeme gelebilir. Bu dönemde bütçenizi dikkatli yönetmeniz, gereksiz harcamalardan kaçınmanız son derece önemli olacak. Tıpkı bir ekonomi haberinde verilen kritik detaylar gibi, sizlerin de hayatınızda bu hafta maddi konulara ilişkin küçük ayrıntılara önem vermeniz gerekiyor. Sevgili balıklar, bu haftanın en güçlü enerjisi ise şüphesiz ki ruhsal derinleşme ve ilişkilerdeki denge arayışı. Sizler için önemli olan, duygularınızı bastırmak değil, onları doğru kanallardan ifade edebilmek. Eğer içinizde sakladığınız, dile getirmediğiniz düşünceler varsa, bu hafta onları uygun bir dil ve uygun bir zamanda paylaşmak size büyük bir rahatlama sağlayacaktır. Ayrıca bu süreçte yaratıcılığınızı besleyen alanlara yönelmek, hayal gücünüzü somut bir esere, projeye ya da girişime dönüştürmek de mümkün olabilir. Kısacası sevgili balık burçları, bir yedi Eylül haftası sizlere hayatın hem ruhsal hem de ilişkisel boyutunda bir denge çağrısı yapıyor. Gözlerinizi açtığınızda gökyüzünün size sunduğu mesajları dikkatle okumalı, içinizdeki sesi dinlemeli ve karşınızdaki insanlarla açık iletişim kurmalısınız. Bu hafta katman katman ilerleyen olaylar zincirine şahit olacak. Her detayı ayrı bir anlam ve ders barındıran bir sürecin içinde yol alacaksınız. Sizlere düşen tek şey, bu enerjileri doğru yönetmek ve içsel sezgilerinizin güçlü pusulasını takip etmek. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir. Yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sevgili balık burçları, bir yedi Eylül haftasına hoş geldiniz. Sizler için bu hafta adeta ruhsal bir yeniden doğuş, duygusal bir denge arayışı ve hayatın görünmeyen katmanlarını fark etme zamanı olacak diyebiliriz. Astrolojik açıdan gökyüzü hareketleri, özellikle sizin burcunuzdan sezgilerinizi, bilinçaltınızı ve ruhsal yönünüzü ön plana çıkarıyor. Aynı zamanda sizi motive edecek, huzur verecek bir anlatımla bu haftanın temalarını iş, kariyer, sağlık, aşk ve ilişkiler başlıkları altında derinlemesine ele alalım. Balık burcu için bu hafta gökyüzünün rüzgarı biraz daha iç dünyanıza yönelmiş durumda. Sizi derin düşünmeye, kalbinizin sesini dinlemeye ve hayatınızdaki bazı kırılma noktalarını daha net görmeye davet ediyor. Gözle görülmeyen ama ruhunuza işleyen enerjiler güçlü şekilde hissedilecek. Özellikle hafta ortasından itibaren yaşadığınız olaylar size benim için ne gerçekten değerli sorusunu sorduracak.
Bu nedenle attığınız her adımın daha bilinçli, daha farkında ve daha ruhunuza uygun olması gerekecek. Şimdi detaylı analizlere geçelim. İş ve kariyer. Sevgili balıklar, iş hayatınızda bu hafta önemli fırsatlar kapınızı çalabilir. Belki bir süredir belirsizlik yaşadığınız, önümü göremiyorum dediğiniz konular şimdi biraz daha netlik kazanacak. Özellikle yönetici figürlerle ya da otorite konumundaki kişilerle kuracağınız diyaloglarda şeffaf ve samimi olmanız size büyük fayda sağlayacak. Bu hafta ayrıca yaratıcı yönünüz ön planda olacak. Sanatsal alanlarda çalışan balıklar için ilham dolu günler olabilir. Yazarlık, müzik, tasarım, görsel sanatlar ya da ruhsal danışmanlık gibi alanlarda işleriniz kolaylıkla akabilir. Ancak dikkat etmeniz gereken nokta, fazla hayalci davranmamak, somut adımlar atmak ve disiplininizi korumak olacak. Hafta ortasında yeni iş teklifleri, ortaklık konuşmaları ya da projelerde değişim ihtimali var. Sizi daha fazla sorumluluk almaya teşvik eden gelişmeler olabilir. Acaba kaldırabilir miyim sorusu aklınıza gelebilir. Ama unutmayın ki gökyüzü sizi büyümeye ve güçlenmeye çağırıyor. Aşk ve ilişkiler. İlişkiler konusunda bu hafta kalbiniz biraz daha hassas olabilir. Partneriniz varsa onunla duygularınızı paylaşmak, daha fazla samimiyet kurmak için güçlü bir istek duyabilirsiniz. Bu dönemde ilişkilerinizde romantizm artarken, aynı zamanda bazı kırılganlıklar da su yüzüne çıkabilir. Özellikle yanlış anlaşılmalara açık bir dönemdesiniz. Bu yüzden açık ve net iletişim kurmak çok önemli. Bekar balıklar için ise bu hafta oldukça ilgi çekici olabilir. Sosyal ortamlarda ruhunuzu besleyecek bir kişiyle tanışma olasılığınız yüksek. Özellikle kalbinizde bir süredir artık yeni bir başlangıca hazırım duygusu varsa, gökyüzü size bu fırsatı getirebilir. Ancak yeni başlayan ilişkilerde karşınızdaki kişiyi tam anlamıyla tanımadan hızlı adımlar atmamanızda fayda var. Eğer geçmişten gelen bir ilişki yükünüz varsa, bu hafta o defteri kapatmak için de güçlü bir zaman. Kalbinizi hafifletmek, eski yaraları iyileştirmek ve özgürleşmek için gökyüzü sizi destekliyor. Sağlık ve yaşam. Sevgili balıklar, bu hafta sağlığınızda özellikle psikolojik denge ön plana çıkıyor. Zihinsel yorgunluk, fazla düşünmek ve endişeler bedeninize yansıyabilir. Kendinize meditasyon, yoga, nefes egzersizleri ya da doğada vakit ayırmak çok iyi gelecek. Ayrıca uyku düzeniniz bu hafta biraz bozulabilir. Özellikle gece rüyalarınız yoğun olabilir. Hatta sezgisel rüyalarla uyanabilirsiniz. Bunları bir kenara not etmek, bilinçaltınızın mesajlarını anlamak açısından değerli olabilir.
Fiziksel olarak ise su tüketiminizi artırmanız, bedeninizi toksinlerden arındırmanız çok faydalı olacaktır. Beslenmede daha doğal, daha sade bir düzen benimsemek, kafein ve işlenmiş gıdalardan uzak durmak bedeninizi rahatlatır. Ruhsal ve fiziksel sağlık bir bütündür. Bu hafta bunu daha güçlü fark edeceksiniz. Hayat ve genel yaşam akışı. Balık burcu için bu hafta adeta ruhsal bir pusula niteliğinde. Günlük hayatınızda, kararlarınızda ve ilişkilerinizde daha fazla sezgilerinizi dinleyeceksiniz. Kendinizi bazen kalabalıklardan uzaklaşmak isterken bulabilirsiniz. Bu aslında iç sesinizi duymanız için gerekli bir süreç. Ev ve aile hayatınızda da bazı düzenlemeler söz konusu olabilir. Belki evinizde küçük değişiklikler yapmak isteyeceksiniz ya da ailenizle daha fazla vakit geçirmenin önemini anlayacaksınız. Sevdiklerinizle kurduğunuz bağ size güç ve huzur verecek. Ayrıca bu hafta maddi konularda da dikkatli olmalısınız. Harcamalarınızı daha planlı yapmak, gereksiz lükslerden kaçınmak uzun vadede size fayda sağlayacak. Sevgili balık burçları, bir yedi Eylül haftası sizin için ruhsal farkındalık, içsel güçlenme ve yaşamınızda yeni düzenlemeler yapma zamanı olacak. İş hayatınızda yaratıcı yönünüz parlıyor. Aşk hayatınızda romantizm ve samimiyet öne çıkıyor. Sağlığınızda ise zihinsel ve ruhsal dengeye odaklanmanız gerekiyor. Gökyüzü size diyor ki, kendi iç sesine güven, kalbinin yolunu takip et ve yaşamında sana iyi gelmeyen her şeyi bırak. Siz balık burçları, sezgilerinizin rehberliğinde bu hafta büyük bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Sevgiyle, huzurla ve umutla dolu bir hafta diliyorum.